Yukarıda ilk durumu verilen dikdörtgen levha farklı yerlerinden kesilerek aşağıdaki şekiller elde edilmiştir. Buna göre kesilen bu levhaların hangisinde ilk duruma göre çevre uzunluğunda farklılık olmamıştır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane dikdörtgenimiz olsun. Mesela atıyorum şöyle köşeden bir parça keselim. Şöyle bir şey kestik ve şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi eğer kestiğiniz parça şeklin içine girdiyse arkadaşlar ve bu içine giren parçanın kenarları tekrar dışarı çıkmadıysa çevrede bir değişiklik olmaz. Şimdi bu dediğimi Türkçe'ye çeviriyorum. Bakın dikkat edin. Buradan gelmişiz. İçeriye girmişiz. Sonra devam etmişiz. Bitmiş. Bakın tekrar dışarı çıkmamışız. Ne demek istiyorum yani? Şöyle bir şey. Kestiniz, içeri girdiniz, gittiniz, tekrar çıktınız, şekli tamamladınız. İşte burada çevre değişmez ama burada çevre değişir. Şimdi neden öyle bir şey oluyor? Şekli tamamlayınca anlarsınız zaten. Bakın tamamlayın şekli. Buradaki parça buraya geldi mi? Buradaki parça da buraya geldi. Dolayısıyla bu buraya gitti, bu buraya gitti. Çevrede bir değişiklik olmadı. Ama buraya bakın. Şimdi şekli tamamlıyorum. Buradaki parça buraya gitti. Ama bunlar nereden geldi? Eskiden böyle bir şey yoktu ki, değil mi? Dolayısıyla içeri girip tekrar dışarı çıkarsanız bu girdiğiniz çıktığınız parçalar çevreyi ne yapacak? Değiştirecektir. Şimdi bakın sorumuza. İçeri girmişiz. Sonra pıt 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 dışarı çıkmışız. Dolayısıyla çevre değişti. İçeri girmişiz. Tık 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 dışarı çıkmışız. Dolayısıyla çevre değişti. İçeri girdik. Dışarı çıktık. Çevre değişti. İçeri girdik. Dışarı çıktık. Çevre değişti. Hocam içeri girdik. Evet. Bakın diğer tarafa kadar gittik. Tekrar dışarı, yani şöyle bir hareket yapmadık. Mesela içeri girdik. Böyle dışarı çıkmadık. Dolayısıyla bir sıkıntı yok. İçeri girdik ama geri dışarı çıkış yok. Dolayısıyla burada sadece içeri girişler olduğu için, yani dışarıya çıkışlar olmadığı için burada çevrede bir değişiklik olmaz. O zaman aradığımız cevap B şıkkı. ABC dik üçgeni biçimindeki bir çerçevenin içine dikdörtgen biçimindeki bir ayna şekil 1 ve şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. AB AC'ye dik. Aynanın iki pozisyonda ortak olan bölgenin alanı 16 birim karedir demiş. Bizden BL ile KC'nin çarpımını istiyor. Şimdi şurası bakın dikkat edin, dikdörtgenin kısa kenarına eşit. Peki bura kısa kenar değil mi? O zaman burada dikdörtgenin kısa kenarına eşit. O zaman bu kenar buna eşit. Dolayısıyla bu ortadaki parça ne oldu arkadaşlar? Bir kare oldu, doğru mu? Alanı ne kaç? 16. O zaman bunlar kaç birim gelecektir arkadaşlar? Kenarları 4 birim. Yani şura 4, bura 4, bura 4, bura 4. Dolayısıyla kısa kenar bakın şurası 4 oldu. Ha, burası 4 oldu. O zaman aynı şekilde burada kaç oldu?
4. Şimdi bakın şuraya alfa desek. 90 beta. Alfa beta ne oldu? 90. Büyük üçgen dik üçgen. Bura alfa ise bura beta değil mi? 90 buradan oldu alfa. Şimdi şu üçgenle bu üçgenin açıları aynı olduğu için benzer oldular mı? Hemen benzerlik yazalım. Alfa kime bakıyor burada? 4'e. Alfa kime bakıyor burada? KC'ye. Beta'ya bakalım. Beta kime bakıyor burada? BL'ye. Beta kime bakıyor burada? 4'e. İçler dışlar yapın. 4 kere 4 16 eşittir. KC ile BL'nin çarpımı değil mi? O tesadüfe bak, bize de onu soruyor. O zaman aradığımız cevap C şıkkı. Yukarıdaki şekilde gösterilen sarı renkli dikdörtgenler eş olup alanları toplamı 54 santimetre karedir. O zaman bir tanesinin alanı 27 santimetre kare. Yeşil renkli dik üçgen alanı ise o da 27 santimetre kare. Bizden AB uzunluğunu istiyor. Şimdi bakın şu kısa kenara A diyelim. Uzun kenara da B diyelim. Böylece sarı dikdörtgenin alanı A çarpı B kaç geldi? 27. Dikdörtgenlerin alanlar toplamı 54 ise bir tanesinin alanı 27. Peki yeşil üçgene bakalım arkadaşlar. Şurası dikdörtgenin uzun kenarı değil mi? B. Peki şurası ne? Şurası A ise buraya ne kaldı? B eksi A. O zaman B ile B eksi A'nın çarpımı da kaç olmalı? 54. Niye 54 oldu hocam? Dik kenarların çarpımının yarısı alanı verir değil mi? Yarısı 27 ise çarpımları kaç olacak? 54. Şimdi şu arkadaşı dağıtalım içeriye. B kare eksi AB eşittir 54. Zaten AB'nin 27 olduğunu yukarıdan biliyoruz. At bu tarafa. B kare eşittir 81. B eşittir kaç geldi? 9. B 9 ise A'da kaç geldi arkadaşlar? 3. Demek ki burası 9. Burası 3. O zaman burada 9. Şimdi benden şu kırmızı çizginin uzunluğunu istiyor değil mi? Dik üçgeni gördünüz mü? Tanıdık bir dik üçgen değil mi? 9, 12, 15. 3, 4, 5 üçgenin 3 katı. Cevabımız C şıkkı. Efe dikdörtgen şeklindeki bir kartonu işaretli yerlerden keserek eş alanlı 3 bölgeye ayırıyor. Hepsinin alanı birbirine eşit. Son durumda gösterilen x ve y değerlerinin toplamı 12 birim olduğuna göre x artı y 12'ymiş. Bize neyi soruyor? Karton kesilmeden önceki alanını istiyor bizden. Şimdi bakın buranın alanı A, buranın alanı A, buranın alanı A birbirlerine eşit. O zaman ben şu köşegeni çizersem tüm alan 3A ya. O zaman 3A bölü 2. Dur, kesili sayılarla hiç uğraşmayalım değil mi? Ne yapalım? Şöyle yapalım. Buna 2A diyelim. Buna 2A diyelim. Ortadaki de 2A. Toplam 6A. O zaman bunu çizersem arkadaşlar o 6A'yı nasıl paylaşırız? 3A, 3A. O zaman burası A.
Burası A. Şimdi burayı ne demiş? Y. Buraya ne demiş? X. Hatırlayınız. Alanlarla tabanlar orantılıydı. A'nın altına Y gelirse 2A'nın altına ne gelecek? 2. Yani şekilde bu tarafta A'nın soluna X gelirse 2A'nın soluna gelecek 3X. Ha, X artı Y 12 benden çevre istiyor. Çevre ne? 3X artı 3Y'nin 2 katı. Yani çevre 6X artı 6Y arkadaşlar. O zaman yukarıdaki yavruyu yani şunu 6 ile çarparsak çevre 72. Cevabımız E şıkkı. Ali üzerinde alanları yazılı ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir kağıda aşağıda gösterildiği gibi EF boyunca ve daha sonra KH boyunca katlıyor. Tamam. EF BC'ye, KH de BF'ye paralel olduğuna göre son durumda elde edilen Bursa, Fatsa, E üssü, C üssü dikdörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Katlama sorularında o en sondaki bu en katlanmış şekil var ya, onun üzerinde soru çözüyorduk değil mi? Hadi yapalım. Şu vatandaş orijinal hali şu. C üssü burası C, E üssü burası da E. Bunun da arkadaşlar orijinal hali şöyle pıt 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 yaparsak şu. Şurası A, burası da B. Pekala. Şimdi şurada pıt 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 devam ettirelim. Bura kaçtı? 4. O zaman katladık. Burada 4 oldu değil mi? Burası kaçtı? 8. O zaman katlayınca şu yan tarafın alanı da kaç gelecek arkadaşlar? 8. Peki şimdi bunu yukarıdan aşağıya doğru katlayınca burası 4 ise burada 4 oldu mu? Tamamı 8'de o zaman. Buraya da ne kaldı arkadaşlar? 4 kaldı. Peki şuradaki alan 12 değil miydi bakın? E, K, C, H 12 idi değil mi? E, K, C, H 12. 4'ü buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? 8. O 8'i de aldım buraya katladım. O zaman buradan oldu 8. Eğer şu alttaki boşluğu da bulabilirsem sanki soruyu bitirdim gibi geliyor. Onu da bulduk zaten. Niye? Bakın Kastamonu, Fatsa, şuraya B yazılmış. Evet, Bursa, Hakkari üçgeninde bakın şu üçgeninde üçgen diyorum, özür dilerim. Şu dikdörtgende zaten buranın alanının kaç olduğu belli değil mi? 4'e 4, 8'e 8. Artık her yeri bulduk galiba. Benden nereye istiyordu? Bursa, Fatsa, E üssü, C üssü. Ha, şu dikdörtgenin alanı istiyor. Şu 4 artı 8. 12'nin alanını istiyor. O zaman cevabımız E şıkkı. Bakın bu katlama sorularının hep taktik aynı arkadaşlar. O en katlanmış şekil üzerinde soruyu çözüyorsunuz. Önce ne yapıyorsunuz? O arkadaşı orijinal haline çeviriyorsunuz. Daha sonra şu kutsal bilgiyi unutmuyorsunuz. Bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Sadece yer değiştirir. O özelliği kullanıyorsunuz. Burası 8 ise katlayınca hop burada 8 gibi bu bilgiyi kullanıyorsunuz.
Evet, gerisi zaten dediğim gibi tek tek yazma hesabına dayanıyor. Aradığımız cevap E şıkkı. ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıt parçası BD boyunca kesilerek aşağıdaki şekil elde ediliyor. 15, 20 birim olan kenar uzunlukları bir dikdörtgen var. 2'ye böldük. Dolayısıyla 15, 20, 25 üçgeni elde ettik. Doğru mu? Tamam. Bu iki tane üçgen ağırlık merkezleri G1 ve G2'dir demiş. Sonra diyor ki D1, B2, B1, D2 olacak şekilde aşağıda gösterildiği gibi birleştiriliyor. Mavi renkli bölgenin alanını istiyor bizden. Şimdi bakın şu vatandaşı çizelim. Yani neyi çiziyoruz? Ağırlık merkezinden geçtiği için kenar ortayları çiziyoruz değil mi? İşte kenar ortayları çizelim. Burada bir güzellik var, onu yakalayalım. Nedir o güzellik? Bakın şuradaki mavi üçgenin alanıyla buradaki sarı üçgenin alanı birbirine eşit. Dolayısıyla buradaki parçayı ben buradan kesip buraya yapıştırırsam bizim dikdörtgenin alanı şu kırmızı renkle gösterdiğim paralel kenarın alanına eşit olur arkadaşlar. O zaman mavi dikdörtgenin alanını bulacağıma kırmızı paralel kenarın alanını bulursam aynı kapıya çıkıyor. Peki neydi paralel kenarın alanı arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik. Peki benim şu B2 B1'i bulmam lazım. Yani B2 B1 dediğimiz şey zaten 25'in yarısı. Neden? Bakın D B2 B2 B1'e eşit. Niye? Çünkü şu çizdiğimiz arkadaş neydi? Ağırlık merkezinden geçtiği için kenar ortay. 25'i 2 eşit parçaya bölecek. Yani 25 bölü 2, 25 bölü 2. Dolayısıyla burası B2 B1 25 bölü 2. Bana ne lazım? Yükseklik lazım. Yükseklik ne? Bakın o da şuradan güzel bir renk seçelim. Şu. Şu arkadaş. Eğer bunu bulabilirsem soru biter. Hatırlıyor musunuz? Size çok uzun zaman önce Once Upon a Time 15, 20, 25 üçgenin bir özelliğini vermiştim. Neydi? 15, 20, 25 üçgeninde arkadaşlar tepeden dik gelirseniz bu dik bir tam sayıydı. Dolayısıyla bunu bize sorularda sık sık soruyorlardı. Peki nasıl buluyorduk bu h'ı? Öklit amcanın 3. kuralı, unutulan kuralı vardı. Oradan faydalanarak bulabiliyorduk. Neydi o unutulan kural? Eğer unuttuysanız haklıyım. Unutmadıysanız haksızım. Evet, unuttunuz değil mi? Neydi? 15 çarpı 20 25 çarpı h'tı değil mi? Tabanla yüksekliğin çarpımı dik kenarların çarpımına eşitti. Öklit'te pek kullandığımız bir özellik değildi ama ara ara karşımıza çıkıyordu. Üçüncü kural. Buradan h kaç geliyordu arkadaşlar? 12. Yani yükseklik 12. O zaman şunu şöyle çizersek burası kaçmış? 12. Ama bana şu G1'den inen yükseklik lazım. Bakın şurası çok sanki böyle karışık olmuş. Şurayı temize çekelim mi? Şurası kaç? 12. Ben neyi buluyordum arkadaşlar? Şu paralel kenarı bulmaya çalışıyordum.
Evet, bu paralel kenarın alanını bulmaya çalışıyordum. Şu taban için ne demiştik biraz önce? 25 bölü 2 ve ben şu an nereyi bulmaya çalışıyordum? Şu yüksekliği bulmaya çalışıyordum. Şimdi bunu böyle devam ettirmiş hatırlarsanız. Ağırlık merkezinin bir özelliği vardı. Neydi hatırlıyor musunuz? 1'e 2. Ben buraya K dersem burası ne oluyordu? 2K. O zaman ben bu yüksekliği sanki Thales kullanarak bulabilirim gibi değil mi? K'nın 3K oranı eşittir. Şu aradığımız yükseklik G1H'ın 12 oranı. Ha, buradan G1H kaç geldi arkadaşlar? K'lar sadeleşti. 3 ile 12'yi sadeleştirdik. 4. Ha, demek ki bura kaçmış? 4. Bakın taban, paralel kenarımızın tabanı 25 bölü 2. Yüksekliğimiz kaç? 4. O zaman alan 25 bölü 2 çarpı 4'ten 50. Yani cevabımız da C şıkkı. Ama güzel bir soruymuş bu değil mi? Birazcık bir tık ağır bir soru. Fakat mantığı ne? Şuradaki üçgenin, minik üçgenin, bakın kırmızıyla gösterdiğim, şuradaki minik üçgenin alanının şuna eşit olduğunu görmek ve buradaki alanı buradan kesip buraya yapıştırarak artık dikdörtgenin değil paralel kenarın alanını hesaplamak. Çünkü kenarı belli zaten 25 bölü 2. Ya da şöyle de diyebilirdiniz. Hocam bu üçgenler eş ya. O zaman B2'den B1'e kadar 25 bölü 2 ise şu H'tan şuraya kadar, yani dikdörtgenin uzun kenarı da 25 bölü 2. Öyle de düşünebilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza gelirse öyle düşünebilirseniz daha da güzel bir level daha üste çıkarsınız. Zaten kısa kenar 4, uzun kenar 25 bölü 2 çarpın 50, cevabımız da C şıkkı.